Hangi sanat akımları en çok ilgi görmüştür? Sanat, insanlığın varoluşundan bu yana var olan ve toplumda önemli bir yere sahip olan bir kavramdır. Tarih boyunca birçok farklı sanat akımı ortaya çıkmıştır. Bu akımlar, farklı estetik anlayışları ve teknikleri yansıtmaktadır. Sanat akımları, farklı dönemlerde farklı şekillerde ilgi görmüştür. Bazı akımlar, ortaya çıktıkları dönemde büyük bir ilgiyle karşılanmış, bazıları ise daha sonraları daha fazla ilgi görmüştür. En çok ilgi gören sanat akımlarından bazıları şunlardır. Rönesans. Rönesans, 14. yüzyılda İtalya'da ortaya çıkan ve 17. yüzyıla kadar Avrupa'da etkili olan bir sanat akımıdır. Bu akım, Antik Yunan ve Roma sanatından esinlenmiş ve gerçekçiliği ön plana çıkarmıştır. Empresyonizm. Empresyonizm, 19. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkan bir sanat akımıdır. Bu akım, ışığın ve rengin etkilerini vurgulamış ve doğallığı ön plana çıkarmıştır. Kubizm. Kübizm, 20. yüzyılın başlarında Fransa'da ortaya çıkan bir sanat akımıdır. Bu akım, nesneyi farklı perspektiflerden parçalara ayırarak yeniden yorumlamıştır. Sürrealizm. Sürrealizm, 20. yüzyılın başlarında Fransa'da ortaya çıkan bir sanat akımıdır. Bu akım, bilinçaltı ve rüyaların dünyasını keşfetmiştir. Pop Art. Pop Art, 20. yüzyılın ortalarında Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkan bir sanat akımıdır. Bu akım, popüler kültürü ve tüketim toplumunu eleştirel bir bakış açısıyla ele almıştır. Bu akımlar, sanat tarihinin önemli dönüm noktaları olarak kabul edilmektedir. Bu akımlar, sanatın gelişimine önemli katkılar sağlamış ve sanatseverlerin ilgisini çekmiştir.